beş su bardağı un var, beş yüz gram. Yarım çay bardağı sıvı yağ. iki paket e, maya yirmi gram. iki yemek kaşığı şeker. bir yemek kaşığı silme tuz. Tuza çok dikkat edelim, fazla kullanmayalım. iki su bardağı ılık suyumuz var. Unun markasına göre su yeme oranı değişir. Suyu yavaş yavaş katacağız. İstediğimiz aşamaya gelince su vermeyi bırakacağız. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Unumuzun ortasını açtık. iki paket mayamızı boşalttık. Su veriyoruz. Önce mayamızı suyla bir yediriyoruz. Yağımızı katıyoruz. Tuzumuz. Tuza dikkat edin, sakın fazla vermeyin. Bir yemek kaşığı silme olacak tuz. iki yemek kaşığı şekerimizi döktük. Şimdi bunları yavaş yavaş yedireceğiz. Ilık suyumuzun bir bardağı kenarda bekliyor. İhtiyaç oldukça kullanacağız. Arkadaşlar yoğurmadan, hamurumuz şekil almadan birdenbire su katmayalım. Suyumuzu yavaş yavaş yedire yedire katalım. Tam iki bardak suyu verdik. Hamurumuza tam gelecek gibi görünüyor. Yine de söyleyeyim, unun markası çok önemli. Hamurumuz poğaça hamurundan biraz daha cıvık olacak. Hamuru toparlaya toparlaya yoğurma işlemine devam ediyoruz. Hamurumuz hazır. Kıvamını da iyice bir görün. Kapağını kapatıyoruz.
yirmi dakika bunu mayalandıracağız. Hamuru kontrol ediyoruz. Şöyle bak, e, gördüğünüz gibi hamurumuz şişti. Elimizi önce bir yağlayacağız. Tezgahımızı da yağlayalım. Hamurumuzu tezgahın üzerine alacağız. Mayası çok güzel geldi. İçine doğru yuvarlaya yuvarlaya hamurumuzu rulo haline getireceğiz. Tabi elimiz masa yağlı olduğu için çok fazla hamurla oynamayacağız. Ufak parçalar halinde hamurumuzu keseceğiz. İster tezgahta yuvarlayın, isterseniz elinizde yuvarlayın. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Hamurumuz ne kadar yağlı olsa da kendimizi riske atmayacağız. Tepsinin dibini yağlayacağız. Hamurlarımızı pide şekline getireceğiz. Ortasına bir kere bastıracağız. Kendimize doğru bastıra bastıra yuvarlayacağız. En son tezgahta iki yuvarlayacağız, yeterli. Yuvarladığımız bağlantı yerlerini altına getirelim ki tepsinin açılma yapmasın. Üstünden güzel bir şekli çıksın. Yavaş yavaş içine içine bir yuvarlıyoruz. Bağlantı yerini alta getiriyoruz. İki tane yumurta sarısını hemen şöyle bir çırpacağız fırçayla. Pidelerimizin üstüne süreceğiz. Elimizden geldiği kadar e, tavuğa değdirmemeye çalışalım. Yumurtayı da fazla çırpmayalım ki sulanmasın. Üzerine yapışsın.
Üzerlerini yumurta sarısıyla kapattık. Ortalama yirmi dakika dinlendireceğiz. Bir tepsi mayalandırması yapacağız. Arkadaşlar önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına atıyoruz. yirmi dakika fırınımız fanlı çalışacak. Fırının kapağını kapatıyoruz. Ara ara kontrol edeceğiz. Hemen şöyle fırını bir açalım. Tam yirmi dakika oldu. Sandviç ekmeklerimiz oldu. Sıra geldi bunu süslemeye. Sandviçleri yapmaya başlıyoruz. İsterseniz bu ekmekleri bir gün önceden yapabilirsiniz. Buzluğa atın, bir ay dayanır. Pişirmezsiniz, dolaba korsunuz. Sabah çocuklarınıza taze taze pişirirsiniz. En ufak bir şüpheniz, tereddütünüz olmasın, bozulmaz. Önce kaşarı koyuyoruz. Domatesi en üste koyacağız, e, ekmeğimizi sulandırmasın diye. Marulumuz. Tekrar bir daha gösteriyoruz. En alta iki tane kaşar. Onun üzerine marulu koyuyoruz. Domatesi e, alta koymuyoruz sulanmasın diye. Soğuk sandviçimiz hazır. Kesinlikle tavsiye edebileceğim tarif. Mutlaka yapın derim. Mahcup olmazsınız. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.